Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn. Prison Simulator'ın dördüncü bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açılsak açıl. Ne dertleri varmış bir öğrenelim. Hensley. Ah! Ağzını yırttım. Bak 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 bak. Maş. Vallahi hiçbir fikrim yok reis. Ama ve lakin buradaki adam duvarı boyadı resmen. <laughs> Matthew. Ne yapan lan? Reis kapat kapıyı kapat. Aynen öyle. Baş başa kaldık mı lan sonunda? Matthew. Çakal Matthew. Neymişsin sen? Çete. Aa, bunun çetesi yok. Oğlum biz seni çeteye katmadık mı? Abi bir yerde kavga var. Ya hak. Tamam. Kalk lan ayağa. Ha, Btraenn'i dövmüşler. Ha, çakala bak. At hırsızı. Yat aşağı beni. He, reis senin görevin varmış.
Ingugu masanata.
Evet, ne oldu? Hadi alışveriş yapalım.
Akogo nasinata.
Abi iki kişi bizi izliyor ya. Neyim var? Vallahi neyim yok ki. Şş, bak bu var. Alırsan bunu verebilirim sana. Juara verebilirim. Veya törpü. He. Sat. Abi göz önünde var ya. Satış yapmasak aslında iyi de. Lan paran bitti mi senin yoksa? otuz sekizi kalmış fakir. E, altıya satıyor. Yok. Yok bebeğim. Hadi. Hadi bakalım. Haydi. Şimdi kardeşlerim Joshua ile bir başlayalım.
Akolegri taba.
Joshua Lewis. Hadi bakalım neyin var. Abi bak bu adam her geçen gün e, maşallah odasını daha da güzelleştiriyor. Her geçen gün bir şeyler ekleniyor buraya. <laughs> Biri birini dövüyor. Allah'ım. Kavgadan gürültüden uzak kalamıyorum. Ya reis Allah seni ne yapmasın oğlum. İki dakika bir sal da ben de vurayım lan. He? Ben de gardiyanım oğlum. Bir şey bulduk. Al. Al abi al. Fındıklı çikolata bulduk. Çiklat. Temiz. Şu deliği bir kontrol edelim. Şunu da. E abi enteresan bir şekilde temiz. Sevin Clyburn. Gel bakayım buraya. Sıra sende. Temiz. Ara. Ara abi. Kardeşlerim ara sıra e, çeteler işaretlerini duvarlara bırakabiliyor. Bakın. Bitmiş. Ne kadar pislediyse. Ha, bir şey. Allah Allah. Temiz abi bugün bize pek ekmek çıkmayacak galiba. Allah Allah. Tamam. Şurayı da bir arayalım. Mis gibi. Aferin lan sana. <laughs> David. Gülümse. Sana yaklaşan bir şey var. Sık. Ağzını. Yırttım. Btraenn. Öncelikle Btraenn'in koğuşundan bir başlayalım. Lan sen de mi başladın sağa sola bir şeyler yapıştırmaya? Temiz. Abi bir şey bulduk. Ha. Hiçbir şey.
Allah Allah. Arama olacağını biri uçurdu mu acaba bunlara? <laughs> Lan bunu ben sana satmadım değil mi? Al. Bir kişi izliyor. Al abi al al. Satarız kardeşlerim.
Badi padi.
Burada bir şey bulmadın değil mi? Her şey yolunda, anlaşıldı mı? Beni tehdit etme. Olmaz. Ee, tamam lan Btraenn abi bitin. Btraenn'e karşı saygılı ol. Lanet olsun, teşekkürler. Söz veriyorum sadece kendim için. Hadi bakalım öyle olsun. Lan oğlum ismine şükret. Hadi bakalım. <laughs> Aferin lan atırsızı. Her şey temiz. Mark. Bruce. Joshua. Lan nereye saklanmış bu Mark? Edward. Ha, Mark. Bakalım bakalım Mark neler saklıyorsun? Ha?
Ilonga gumbasa.
Temiz. Ara abi, yatağın içerisinde belki bir şey var. Bak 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 bak. Pisliğe bak, el izini yapıştırmış. Al yeriz. Severim çikolatayı. Al abi al. İyi, bırakma bırakma. Para karşılığında belki geri koyabilirim. Ama ve lakin para teklif ederse. Güvenceye alalım. Güvenceye alalım kardeşlerim.
Pindomatati.
Hayır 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 lütfen onu alma. <laughs> Alacağım. Mark. Almam gerekiyor. İyi, bilmiyorum ne kadar veriyorsun.
Pendomitatatus.
Öyleyse bunu sana verebilirim. Kaç para? Kaç oğlum kaç para? Ha, kaç para kazandık biz? Neyse bakayım. Ben tekrar bir arayayım da ne olur ne olmaz. Hey, doğru demişlerdi zaten. Eğer kendin için saklarsan aramaya devam edebilirsin. Ama ve lakin güvenceye alırsan arama biter orası için. Al abi al. Gerek yok. Bu ne lan? He?
Midendes dofita.
Burada bir şey bulmadın değil mi? Her şey yolunda. Anlaşılmadı. Yüz. Bilmiyorum ne kadar veriyoruz.
Dastomitapa.
Yeteneklerim için biraz fazla. Biraz daha. Nah. Nah bebeğim.
Pendomitatatus. Nest pendomita.
<laughs> Ne dedin? Ne dedin lan az önce? Sen bekle bekle. <laughs> Sana doğru yaklaşan bir dayak var.
Stamati.
Zık ağzını kırdım.
Distam.
Ha? Çakal. Ağzına. Yumru. Bastım. Kalk kalk. Ha. Sakinleyemedim. Zık. Ha? Zık. Hadi bakalım. Aferin, adamı oturturlar öyle işte. Hadi bakalım aslanım benim. <laughs> Lan temizledim ben yapıyorum. Allah'ım nereleri temizlemem gerekiyor. Dur lan dur. Allah sizi ne yapmasın çakallar ya. At abi şunu. Ver şunu. Mopu ver bana. E.
Bu kadar mı?
Barasada.
Uzun koridor. Oğlum başka nereyi temizlememi istiyorsun? Al bunu. Vay çakallar. Kim bu? Peace to your küfretmiş. Duvara çöldürmüş buraya. Sonra da resmini çizmiş. Çöldürerek resim çizmiş yani o derece. Allah Allah, bunları bir bulsam var ya muhtemelen nahinziler kardeşlerim. Bitti mi? Uzun koridor bitti. Malzemeleri almama gerek var mı ki acaba ya? Yoksa orada başka malzemeler var mı? Burada değil, burada değil, burada değil. Bura mı? Kank. <laughs> Ha, çöp. Kim attı bunu? He? Hayvan herifleri ya. Dur lan dur. <laughs> Para alıyoruz. Atın lan, atın yere, atın biraz daha. Bir şeyler atın yere. Para veriyor. Kaç param var benim? yüz doksan iki. Organikleri buraya. yüz doksan üç. Hadi şu gün artık bitsin. Biter biter. Merak etme, para kazanıyoruz şurada. Hemencecik de bitmesin. Güzel midir? Abi sağa sola ayak izi falan yapmışlar mı? Çok güzel. At abi bunu, at. Şu muzu bir alalım. Şuraya. Zınk. Acaba uzaktan sallayabilir miyim? Havuç. Kim attı bunu? Donald. Oğlum sen var ya adamı deli eden ha. <laughs> Lan üst tarafa nasıl çıkıyoruz biz? Abi üst tarafta kaldı malzeme. Şunu alayım. Şunu alayım bari. Bir daha öyle uzun atışlar yapmayacağım. Abi plastikleri falan da... He, sıvıları da bunun içine dökebilirsin diyor. Tamam. Bak bak bak. Sarımsağı atmışlar yere. Size adam akıllı bir terbiye vermek gerekiyor da. Lan havuç beni geri mi buldun? Gel buraya gel. Gel oğlum gel. Şuna bir bak hele. Tamam. Güzel midir? Güzeldir abi şimdi. <laughs> Lan bu ne? Abi her yere pislemişler resmen. Bari be. Yemek yediğim masaya... Sil oğlum sil.
A
Anlaşıldı. Sağlam bir dayak sizi bekliyor gençler.
Ban
Reis. Abi bu adam Outlast'ta oynamış gibi. Kötü doktora benziyor aynen. Şuradan da pisliğini alalım. Şuradan alalım.
Güzel midir? Güzeldir. Revir revir. Anda burası. Atış poligonu. Anda burası. Yes. Pislemişler abi ya. Ha, ilim filminde taş gibi altınlar olur. Revirde. Bizim burada kusmuk var. Hey, buraya falan kan fışkırmış. Pardon, ketçap. At bunu. Al şunu. Aynen oturan üstüne bir baksanız abi. Leş gibi. Şunu da bir temizleyelim. Ayrıyeten ee, bir önceki bölümde hapishanemiz için, mapushanemiz için kardeşlerim bir şeyler almamıştık. Şimdi müdürün odasına bir gidelim. Müdürün oda neredeydi? Bilgisayarın başına bir oturalım. T V odası. Hmm. Lan televizyon mu istiyorsunuz burada? Zordon. Ha. Al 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 al. Bir de beleş cips. Çık çık çık. Jopumuzun şeklini değiştirebiliriz bak. Severim. Jopu çok kullanıyoruz kardeşlerim. Fakat paramız yok ki abi. Bu ne lan? Lazer kılıçlı, mazer kılıçlı, biber spreyi, şok tabancası, çelik yelek, kask, diz koruyucu. Bunların hiçbiri bizde yok. Cezaevimiz için bir şeyler satın alabiliriz. Dolap. bin. iki bin. Hihi. Lan pembe kıyafet giydireyim mi? Lan. Hevesimiz hep her seferinde kursağımızda kalıyor. Duş, atölye. Abi aynen öyle. Atölyeye malzeme almamız gerekiyor kardeşlerim. İş istasyonu, çekiç, tornavida. Abi bunları iyileştiriyoruz. Satın al. Hı hı, fazladan satın alabiliriz. altı yüz. Törpü. Fazladan satın almak demek abi fazladan iş gücü anlamına gelir. Fazladan iş gücü de bize para getirir. beş yüz. dört yüz. Şundan bir satın al. Tamam. İkinci malzememizi satın aldık. Tamam tamam reis sağ ol. Kaç paramız kaldı? üç yüz yirmi yedi. O bu. Nevresim nevresimleri değiştirelim. Lan oğlum bir şeyde paramız yetsin be. He? Bir şeyde paramız yetsin. Yeter. Daha da fazla burada vakit geçirmeyelim kardeşler. Ben gidiyorum. Abi bir kavga çıksa. Biz de bu kavgayı bir bastırsak. Ya bana bir şu şeyi bir versenize, enerji. Bu neydi abi? Meyve suyu. Al abi buraya. Şimdi.
Desde la pata.
Z. Bakın. Mis. Artık fişek gibiyiz. Rutin akşam yoklaması. Bu rutin sabahkinden biraz farklı. Şimdi tüm tutukluların hücrelerine döndüğünden emin olmalısınız. Siz ortaya çıkar çıkmaz hücrelerin önünde olmalılar. Biri hücresine uğramıyorsa ve sadece etrafta dolaşıyorsa onu dışarı çıkarın. Buralarda kimin yetkili olduğunu ona hatırlatmak en iyisi. Direkt jobline. Tutukluları saymak için Q'ya basın ve tıklamayı seçin. Tamam. Her bir tutukluya yaklaşın ve onu saymak için sol tuşa klikleyin. Herkes içerideyken hücreleri kapatmayı unutmayın. <laughs> Bol bol görev. Listeyi tutuklanan yoklamasını alın. Olmama sebeplerini bulun.
Tadiktire tapa.
Hadi. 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 Hadi.
Davido bakati.
Kes lan. Ah! Eğer birisi bana <laughs> Abi kullan. He, çıkar o elleri. <laughs> Mason. Sana doğru gelen zınk bir beş parmak var. Al bakayım. Ağzını yırttım. Oğlum benim hapishanemde düzgün konuşacaksınız, tamam mı? <laughs> Nah. Ya hak. E, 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 e.
La
Niye kavga yapıyorsun? Başka bak David'e bak David'e. Çakallık peşinde bak her yerde. He yürü. Seni o hücrenin önünde göreceğim. Tamam. Sayım yapabiliriz. Abi şunlar niye geziyor? Niye herkes laf dinlemiyor? Aç al abi al. Şu yumruğu bir al. Ağzını yırttım. İçeriye girmeyeceksin mi ha? Seni saydık değil mi? Şunu da saydık. Abi her an bir kavga çıkabilir kardeşlerim. Bunu da saydık. Tamam abi. Bunu saymışım. Dövmüşüm zaten. Btraenn içeriye girebilirsin. Abi içeriye girebilirsin. Sen de. Sen de. Ee, içeriye gir ve beni bekle. Uğrayacağım yanına. Bak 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 bak. Yemişler. Yemişler.
Demitu.
Ne istiyorum biliyor musun? Bak. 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 Geliyor. Hazır mısın? Tutabilecek misin? Ha? Ağzını. Ha? Ha? Şimdi içeriye gir. Tamam, bir daha bana ne istediğimi sorma. Kalk ayağa. Ayağa kalk.
Distamoto.
<sighs> Akıllanmıyorlar. Abi bak birileri hala geziyor ortalıkta ya. Lan oğlum iki dakika bir içeriye girin. He? Ağzını yırttım. Yumruğu yedikten. İn aşağı in in. Gel buraya gel. He? Niye yerinde değilsin? Sen ne şeyime geziyorsun ortalıkta? He? He? Örümcek kafalı çocuk. He? İçeride niye durmuyorsunuz? Allah Allah. Şunlara bir bak abi ya. İçeri gir. İçeri gir. Kalk ayağa. Yallah. İçeri. Listede tutuklan yoklamasına olmama sebeplerini bulun. Ha, ne, aynen öyle. Lan neden içeriye girmedin sen? He. Vallahi dayak istiyorlarmış.
Akamchoma batona tinhin.
Abi. Ben seni kontrol etmedim mi? Gel bakayım buraya. Derdin neymiş senin?
Patin
Piş, biraz para ister misin? Neden olmasın? Teklifin?
Gahanono.
Bruce Williams. Söyle. Doğru, para gereklidir.
Maimo yogaras con
Hadi bakalım. He. Yaklaşımın hoşuma gitti. Ona olabildiğince çabuk ver. Bunun zamanında olmazsa taş tekmeyi yersin. Seni affetmeyeceğim.
Banti patin homo eigen eiris Maimo J G S
Bekle. Bekle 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 bekle. He Hı hı, bazılarına dikkat et diyor. Seni silkelerler bak diyor. Aksi takdirde seni silkeleyecekler, görünen her şeyi alacaklar. Paketin dahil. Yani yakalanmamasan iyi olur. Başlarının üzerinde göz sembolü olan gardiyanları bulabilirsiniz. Bu gardiyanların aşırı derecede dikkatli olduğu anlamına gelir. Hı hı. Simge kırmızıya döndü mü diyor. Size yaklaşır ve arama emri verir. Bu durumda ona rüşvet vermeye çalışmanız, merhametine güvenmeniz ya da envanterinizden bir şey feda etmeniz gerekecektir. Abi bak orada. Kiminle görüşüyorduk biz? Bruce Williams. Nerede bu? Nerede bu? Nerede lan bu? Dur lan dur. Hemen arama emri verme. Manyak manyak işler yapma ya. Lan nerede bu? Bruce yok. Allah seni ne yapmasın Bruce. He? Nereye saklandın? Bruce Williams. Al lan al. Mal getirdim sana. Problem yok oğlum, problem yok. Al.
Come on, Borelhin. Maron. Ode Viroken. Come on, be friendinar.
Vallahi elli istiyorum. Ver elli.
Come on.
Hayır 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 hayır.
Come on, be friendinar.
Tamam. Şimdi üzerimizdeki mallardan kurtulmamız gerekiyor bir şekilde abi. Ha, dikkatli reisler yukarıda. Sus lan sus. Şüpheli gibiyim resmen ya. Rutin yoklama bittikten sonra hücreleri kapatmak için kolu kullan. Matthew ile konuş. Matthew. Matthew. Al lan çakal.
H N
Paket teslim edildi. Acaba ne vardı o pakette abi? Ödeme.
T H
Al. Hadi bakalım, bu da senin payın.
M J G Kogo Nasnka
Şimdi. Bu beni tehdit ettiğin için. Ha, ağzını kırdım. Bir daha beni tehdit edersen seni bayıltırım. Haydi bakalım. Haydi bakalım tosunum benim. Allah rahatlık versin. Güzel abi. Dikkatli gardiyanlara dikkat edeceğiz kardeşim. Briefing odasına git ve gardiyanlara e, son durumu anlat. Hı hı, kesinlikle mi öyle? Kesinlikle mi öyle? Hı hı. Bir de gardiyanlardan kaçmamız gerekecek abi, işe bari. Üstümüze tehlikeli madde bulundurmamalıyız. Nerede? Şuralarda bir yerlerdeydi değil mi briefing odası? He, kesinlikle mi öyle? Reisim merhaba.
E G E S N
He he. Her şey tamamdır. Her şey istediğiniz gibi. Cezaevi parasına yüz iki, e, normal paramıza da otuz eklendi. Güzel abi. Tutuklu saygısı eksi yüzde on iki düştü abi, çok kötü. İsyan riski artı yüzde on arttı. Lan o dikkatli gardiyanlardan var mı burada?
Şş. Abi ne olmuş? Ha, lan ne yaptılar sana? Joshua... Ne olmuş? Anlat bakayım. Ne oldu burada? Bu sabah Joshua Clyburn'u buldum. Ölmüştü. Joshua Clyburn. Kaçmaya çalışan kişi mi? Aynen öyle. Nasıl olmuş olabilir? Gece vardiyasında gardiyan neredeydi? Bilmiyoruz. Onu kimse görmedi ve onunla hiçbir bağlantımız yok. Polis aramalı mıyız? Hayır. Müdür onları henüz aramamamız gerektiğini söyledi. Aramamamız gerektiğini, intihar mı yoksa cinayet mi olduğunu öğrenmek için hücreyi aramalısıyız. Aramalıyız. Hangimizin yapacağını bulmaya çalışıyoruz. Ben yaparım ben. Ben yapabilirim. Gerçekten mi? Harika. Kurbanın fotoğraflarını çoktan çektik ama hiçbir şeyi gözden kaçırmasan iyi olur. Bir şey bulduğunda bize bilgi ver. Bazen bir tutuklu kavga veya bıçak yaraları nedeniyle ağır şekilde yaralanabilir. Bu durumda yardım çağırmak zorundasın. Ekstrem durumlarda yaralanan tutuklunun kanaması olabilir. Ona zamanında yardım etmezsen ölebilir. Ölü bir tutuklu yaralı bir tutuklu gibi rapor edilir. Fakat cesedi morga taşınır. Kısa sürede çok fazla insanın ölmesine izin vermeyin. Tutuklunun üzerinde bir yıldız sembolü göründüğünde bu onun şuurunu kaybettiği anlamına gelir. Bir süre sonra kendi kendine kalkacak. Tamam, bizim normalde dövmüş olduğumuz adamlar. Abi buranın... Ha, fotoğrafları çekilmişti. Acaba ne olmuş olabilir? <laughs> Lan ne olmuş? Dur lan dur. Hiç kımıldama Joshua. Fotoğraf alıyorum. Ee, yerde yatan adamı almaları için morg çalışanını çağır. Reisim nereden çalışıyor, çağırıyoruz bu adamı? Mayday, mayday. Morg. Morga gitmemiz gerekiyor olabilir mi acaba? Morg nerede? Morg çalışanını çağır. Morg. Abi. Hapishanenin bir ucunda. Lan ben bunu daha kısa yoldan nasıl çağırabilirim? Anlaşıldı abi. Al. Al abi al. Artık bunun işine yaramayacak nasıl olsa. Şunu bir güvenceye alalım. Ne olur ne olmaz. Abi bırak bırak, aradım ben zaten.
Destelapata.
Tamam, şurayı da bir. Yokla. Çakal. Adam hiç uslu durmadan gitmiş ha. Güvenceye al. Yalnız tutukluların saygısını kazanmamız gerekiyor kardeşlerim. yüzde doksan gardiyan. yüzde doksan bir oldu. Konuş. Şşş, konuşabiliyor musun? Konuşabilecek halin var mı? Benimle iletişime geçmeni istiyorum. Abi. <laughs> Yürümem gerekecek değil mi? He. Tamam, bununla adama tıklamamız gerekiyormuş. Abi şuraya bir bak. Hücreyi arayın. Ara. Ara. Abi ayrı ayrı arıyorum. Tamam. Bir minderi arıyoruz. Bu ne? Bıçak parçası. Bir minderi arıyoruz kardeşlerim. Ayrıyeten ranzanın kendisini arıyoruz. Bir de yastığı arıyoruz.
Gardiyanlarla konuş.
Dudutintana Vo.
Seninle mi konuşuyoruz? He? Nasıl? Bir şey buldun mu? Aynen öyle. Bir metal parçası buldum.
Akantoma batoni dutin.
Başka bir şey? No, hayır. Bu intihar değildi. Silah muhtemelen kurbanın yakınında bir yerde yatıyor olabilir. Biri onu gece öldürmüş olmalı. Ve olaya kayıp gardiyan da dahil olmuş olabilir. Öyleyse bütün hücrelerin altını üstüne mi getirmeliyiz? Bütün hapishane mi?
Etekade semi badeho.
Hayır. Aramayı daraltabiliriz. Jurish Robinson'ı sorgulamanı öneririm. Kurbanımızın yakın arkadaşıydı. Güvenlik odasındaki gardiyanla konuşmak orada belki kameralar hasar görmemiş ve üzerinde... Tamam, güvenlik odasına gidip kameraları kontrol edeceğiz kardeşlerim.
Nometo zestani tesana vo.
Ee, başladığına göre bitirmelisin. Görevini unutma. Bunun için bunun için ikramiye falan alacağım mı?
Akantoma batoni
<laughs> İyiymiş be. Herkes yaptığı iş için resmen dalga geçildim. Çok güzel.